E, ne demiştik? Sistem kişilere bağlı tasarlanmamalı. Sistem pozisyonlara bağlı tasarlanmalı ve görev tanımları, tam talimatları. Burada artık biz ne yapacağız? Bakım personelinin işe alım prosedürünü tarif ederken bakım personelinin yüksekte çalışabilir sağlık raporunu almış olması şartını koyacağız. İşe başvururken işe giriş sağlık muayenesi esnasında yüksekte çalışabilir raporunu da alacak, sağlık açısından yüksekte çalışabilecek personeller tercih edeceğiz. Ee, yüksekte çalışamayan personelleri de jakar makinesinin üst kısmına, jakarlı dokumanın üst kısmına çıkartmayacağız. Kuruluş liderliği tarafından yönetim incelemesi sonuçlarına dayanan başka hususlarla birlikte e, tehlikelerinde tüm bölümlere deklare edilmesi gerekiyor. Yani burada iş sağlığı ve güvenliği değerlendirme aylık veya işte en az iki ayda bir yapılması gereken değerlendirme toplantılarında